Güzel olsun. Tanju Çolak TV tam gaz yoluna girdi. Mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde her gün, her geçen gün izleyici sayımız çoğalıyor. Güzel şeylere dokunuyoruz futbol adına, farklılıklara dokunuyoruz. Ne mutlu diyorum. Şu anda ben Alanya'dayım, Konaklı'da. Sevgili Mehmet Mas Malikanesi'nden yayın yapıyoruz. Gerçekten benim 41 yıl önceki genç bir takımdaki arkadaşımla <clears throat> beraber olmak beni çok mutlu etti. Uzun bir aradan sonra tekrar bir araya geldik. Onu seviyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hakikaten çok muhteşem bir şekilde geçen haftaya nazaran herhalde daha güzel görünüyoruz. Eksiğimiz yok, fazlamız var. Ama şu da bir gerçek ki hakikaten güzel bir yayın olacak. Maçımız yoktu ama milli maçlarımız vardı. Onlara çok üzüldük. Kabul edebilecek bir nitelikte değildiler. Bunu da konuşacağız, anlatacağız. Farklı yönlerden sunacağımıza inanıyorum senin yaptığın analizlerle. Ayrıca MG Lojistik'e teşekkür ediyorum. Gerçekten 8 haftadır bize verdikleri destek hakikaten kabul edilir. Güzel bir destek. Teşekkür ediyoruz. Hem Yahya kardeşime hem de Sinan kardeşime. Sağ olsunlar, var olsunlar. Biz de MG Lojistik'in tam destekçisi olacağız. Her zaman yanında olacağız inşallah. Buradan ikisini de öpüyorum. İyi yayınlar diliyorum. Başlayalım diyorum. Bismillah diyerek olayımıza hoş geldin. Sana da Ankara'dan sevgiler. Ankara'ya sevgiler diyorum.
Evet Tanju Hocam, gündem oldukça fazla. Özellikle bu liglere verilen arada milli takım arasında C grubundan B grubunu garantileyen milli takımımız son oynadığı iki maçta toplamda 5 gol yedi. FIFA sıralamasında 125. sırada bulunan Faroe Adaları takımına karşı öyle bir performans sergilediler ki sizce kabul edilebilir miydi? Bu performansa siz ne diyorsunuz? Herkes Kuntz'a kızıyor. Herkes Hamit Altıntop'un konuşmasına bir şeyler diyor. Burada haklılık payı var. Ama siz bu oyuncu topluluğuna ne diyeceksiniz? Yıllarca bu milli formayı giymiş birisi olarak, yıllarca milli takım forması altında goller attınız. Milli heyecan sizce bu oyuncularda var mıydı? Bu oyuncu topluluğunda var mıydı?
Yücelim, milli heyecan tamamıyla bitmiş. Hiç kalmamış. Oynadıkları futbola bakın ya. Allah'ını seversen ya. Ne bir zevk veriyor, ne bir keyif veriyor, ne bir mutlu ediyor. Sonuca gidilmiyor, pozisyonumuz yok, şutumuz yok. Ya golü de 89'da atıyoruz ya. Yani Faroe Adaları son 5 yılda 6 takım yenmiş. 6 takımdan biri biziz ya. Litvanya var, Liechtenstein var.
Bu arada 48 bin nüfusu var Faroe Adaları'nın.
Yani
Tanju Hocam, bir kasaba gibi 48 bin nüfusu var.
Faroe Adaları'nın 48 Yani utanç duydum ya.
48'de 50 bin.
Yani utanç duydum. Herkes üzüldü. Ya eskiden milli maçlarda insanlar sokağa çıkardı. Alırdı bayrağını. Aldığı skor çok önemliydi. Artık o skoru bıraktık. Yani 48 bin nüfusu olan Faroe Adaları'na yeniliyoruz. Pozisyon bulamıyoruz. Sıkıştıramıyoruz. Pas yapamıyoruz. Şut atamıyoruz.
Hocam orada hemen bir devreye gireyim.
Ya nasıl kazanacağız?
Hocam hemen orada bir devreye gireyim.
Lütfen.
Diyorlar ki sentetik saha, rüzgar çok. Siz ne dersiniz bu konuda? Futbol her türlü ortamda oynanan bir oyun değil mi?
Arkadaşlar mağlup olunca, kötü oynayınca ne olur? Bahane çoğalır. Bahane herkeste bulunur. Bu bahaneden geçsinler. Biz bu bahanelere doymuşuz. Artık Türk futbol sever de doymuş. Yücelim. Artık herkes bir şeyler öğrendi. Herkes futbolun en ince ayrıntısına kadar bilmeye başladı. Çünkü okuyorlar, seyrediyorlar, bol bol seyrediyorlar, antrenmana gidiyorlar, yazılanları okuyorlar. Yani çok uzak değiller futbol severler futbola. Ne yaptıklarını, ne kadar oynadıklarını, ne kadar koştuklarını herkes biliyor. Burada yani şimdi bizi kandıramazlar.
O zaman şöyle diyebilir miyiz Tanju Hocam? Maç seçen oyuncu topluluğuna dönmüş milli takım. Biz iki maça da kafa hazır çıkmadık diyebilir miyiz?
Gurbetçilerimiz böyle sağ olsunlar, var olsunlar.
Biz iki maça da kafamız hazır çıkmadık.
Hiç kafa olarak hazır değiliz. Kafamız da hazır değiliz. Fizik olarak da hazır değiliz. Taktik olarak da hazır değiliz. Nasıl olsa biz C'den B'ye geldik. Aman nasıl olursa olsun düşüncesi var. Ya bir de gurbetçilerimizin bu kadar arzusuzluğu, isteksizliği ve gurbetçilerimize bu kadar şans verilmesi, bu da enteresan Yücel.
Peki
Yani Türkiye'de futbolcu kalmadı mı? Futbolcu topluluğu yok mu? Yani milli takımda oynayacak futbolcu yok mu?
hocam Kuntz ve Hamit Altıntop Almanca konuştukları için daha çok Almanca bilenleri tercih ediyorlar. Bir de yıllardır milli takıma tercih edilmeyen Tolga Ciğerci'yi alıyorlar. Çakma stoper yapıyorlar. Yani Hamit Altıntop gibi bu kadar kariyer.
Ya ne alaka, senin Tolga Ciğerci'yle ne işin var? Senin Tolga Ciğerci'yle ne işin var Allah'ını seversen ya. Fenerbahçe'de oynamış. Oradan Başakşehir'e geçmiş. Başakşehir'de iyi oynayamamış. İyi oynasa Başakşehir bırakır mı? Sonra da ligden çıkan Ankara Gücü'ne gitmiş. Ya inanamıyorum ya. Nasıl bir mantık, nasıl bir bakış, nasıl bir futbol anlayışı? Bunu anlamış değilim ki Yücelim. Burada bir de sevgili Futbol Federasyonu'ndan sorumlu neydi o bizim Hamit Altıntop arkadaş.
Hamit Altın.
Ya sen tavrın, tarzın hiç hoş değil. Türk halkı bunları kabul etmez. İstediğin kadar en güzel kulüplerde, en güzel ülkelerde futbol oynamış ol. Ama senin futbol severe veya senin insanoğluna tavrın, tarzın hiç hoş değil. Sen masaya vuruyorsun, ben yaptım diyorsun. Kardeşim o zaman sorumlusun. Sorumlusu sensin. Beni ilgilendirmez. Bu mağlubiyetin sebeplerini açıkla o zaman kardeşim. Niye mağlup oldun?
Mağlubiyet bekliyor muydu bu Türkiye? Allah'ını seversen ya. Allah'ını seversen ne oynadık ya? Ne oynadılar? Ya Kuntz'un kulübedeki davranışlarını görmüyor musun ya? Maça konsantre olmuyor. Nasıl futbolcular konsantre olmuyorsa inan bana Kuntz da konsantre değil. Yani hiç umurunda değil ya. Mağlup olmuş. Üzüntü yok ya. Yani bunun cevabını veremiyor ya. Hala Türk insanıyla dalga geçiyor. Bizim ne işimiz var? Alman ya da oynamış, görev almış bir teknik direktörü getiriyorsun, milli takımın başına getiriyorsun. C grubu ya. C grubundan kim çıkaramaz bu ya?
Tanju Hocam C grubuna kahveden 11 kişi toplasak bu Faroe Adaları'yla Allah aşkına bu sonucu almazdık ya.
Lüksemburg.
Yani birçok futbol adamı, futbol oynamış adamlardan bahsediyorum. Diğerleri çünkü sempati yapıyorlar, empati yapamıyorlar. Ama Şenol Güneş kötü yapınca Şenol Güneş'i yollamak çözüm de Kuntz yapınca Kuntz'u yollamak niye çözüm değil? Hamit Altıntop özellikle bu konu üzerinde çok duruyor. Yani hoca yollamak, antrenör yollamak sorun değil ki diyor ve masaya vura vura söylüyor bunu. Peki o zaman sen niye Şenol Güneş'in gitmesine bu kadar ön ayak oldun? Neyi değiştirdin? Sonra şu tarz bir yorum var.
Ne? Peki ben orada cevap vereyim.
Galatasaray'da orada burada.
Cevap ver.
Evet.
Cevap vereyim buna Yücel'im. Tek tek gidelim. Şimdi
Evet.
sevgili Hamit Altıntop, sana soruyorum. Şenol Hoca olduğu zaman takıma karışabiliyor muydu? Bu kadar etkili ve yetkili miydi?
Mümkün mü hocam?
Bu kadar iç içe miydi?
Mümkün mü hocam?
Şimdi demek ki bir fark var yani. Şenol Hoca karıştırmaz. Şenol Hoca'nın bir disiplini var. Ama Kuntz, Hamit ne hangi futbolcu istiyorsa milli takıma onu çağırıyorlar. Bu kadroyu yapmıyor.
Peki çok özür diliyorum.
Bu kadroyu Hamit Altıntop yapıyor.
Burada çok önemli bir şey söylemem lazım.
Bu kadroyu Hamit Altıntop yapıyor. Onun kurduğu bir sistem var, bir düzen var.
Katılıyorum.
Onlar geliyor, onları çağırıyor Hamit Altıntop. Veriyor eline belgeyi.
Tanju Hocam.
O da gidiyor, diyor ki ben bunları istiyorum diyor. Böyle geliyorlar Yücel'im. Yani bu kadar yetkisi, etkisi yoktu ki.
Katılıyorum. Tanju Hocam, sizi destekleyen bir şey söyleyeceğim. Katılır mısınız? Kuntz Hoca'nın vurdum duymazlığı ve devamlı şakaya vurma hali, beden dili bence çok rahat.
Lütfen.
Ben bir Alman hocaya, disiplinli bir Alman hocaya ilk defa böyle rastladım. Bu konuda ne dersin? Yani seni destekleyen bir şey söyledim aslında. Gerçekten hocanın vurdum duymazlığı var ve Hamit'in Faroe Adaları gibi bir takıma yenildiğimizdeki bu agresifliğini sen oyuncuya yapabilirsin.
Ya Yücel.
Git oyuncuna konuş kardeşim. Sen Türk halkına ayar mı veriyorsun buradan yani? Ne yapıyorsun vurarak? Bekleyeceksin, şöyle olacak, sağ yok, bilmem ne yok. Yani senin gibi bu kadar üst seviyede oynamış bir adam bunu Almanya'da yapsana. Bunu başka Real Madrid'de yapsana çıkıp böyle bir mağlubiyetten sonra. Orada da yolluyorlar hocaları. Farklı bir şey yok ki.
Ya şimdi Yücel, başka hoca gelse Hamit Altıntop'u bu kadar dinler mi? Biz Almanları nasıl biliriz? Çok disiplinli, işine çok bağlı, çok çalışkan bir yapıları vardır.
Çok çalışkan.
Şimdi Stefan Kuntz her şeyde şakaya alıyor. Her şeyde gülümsüyor. Mağlup olduğu zaman da gülümsüyor. Berabere kaldığı zaman da gülümsüyor. Yani bunda Alman yapısı ve Alman şeyi yok yani. Ne derler ona? Alt yapısı mı diyeyim artık, ben anlayamadım, çözemedim. Ama yine söylüyorum. Hamit Altıntop bu hocayı niye seviyor, niye getirdi? Kendisi getirdi, kendisi istedi, kendisi seçti. Ya şunu da söyleyeceğim. Ya Hamit Altıntop niye getiriyor? Yani başka Türkiye'de
Kendisi yapsın değil mi Tanju Hocam? Kendisi yapsa çok saygı duymaz mıyız teknik direktörlüğü? Yakışmaz mı?
daha iyi olur, daha doğru olur. Yani Hamit başlasın, Hamit başında dursun.
Çünkü çok büyük bir kariyer, müthiş bir kariyer.
Hamit sorumluluğu alsın. Evet, saygı duyarız Yücel. Yani bu kadroyu kendisi kursun, kendi teknik direktörlük yapsın. Daha sevimli olur, daha doğru olur, daha güzel olur. Bizim ne işimiz var 200-300 bin euro vereceğiz. Ona vereceğimize Hamit sen al kardeşim. Kötü, vallahi kötü amaçla söylemiyorum bunu. Çünkü sana yakışır. Ama Stefan Kuntz'un ne özelliği var, ne başarısı var arkadaş ya.
Çok yakışır.
Ben onu soruyorum. Sevgili Hamit, Allah'ını seversen ya. Bu kadar kulüplerde oynamışsın, üst seviyede oynamışsın. Sana niye yakışmasın abi? Ve iddia ediyorum herkes bunu kabul edecektir, alkışlayacaktır ve saygı duyacaktır sana. Daha çok sevecektir seni.
Tanju Hocam ama Hamit Altıntop da çözmüş.
Ama son yaptığın, son yaptığın, son yaptığın, son yaptığın masaya vurmalar hiç şık ve etik değil. Çık özürünü dile.
Tanju Hocam ama Hamit Hoca da
Çık özürünü dile.
Hamit Altıntop da olayı çözmüş. Türkiye'de ilk önce çok çabuk teknik direktörler gidiyor. Ama yöneticiler biliyorsun, genel koordinatörler zor gidiyor. Hele de milli takımdan gitmiyor. Biz gitmesi ya da gidip gitmemesi bizi ilgilendirmiyor. Özellikle seni ve beni. Ben öyle bakıyorum. Çünkü bu bizim sorunumuz değil. O parayı alanlar, oraya getirenler bunu düşünecekler. Biz ama futbolun her zaman şunu söylüyoruz. Futbol popülist bir oyundur. Kazandığınızda başarılısınızdır. Kaybettiğinizde hesabını vermekle yükümlüsünüzdür diyeceğiz. Doğru mu hocam? Peki son bir soru.
Evet.
Milli Takımlar Yönetim Kurulu bu iki maçtan
Versinler, versinler. Hesabını versinler.
sonra sizce ne kararı alabilir?
Hiçbir karar alamaz. Niye alamaz? Hamit çıktı, masalara vurdu. Herkese konuştu. Hamit'in de orada bir ağırlığı var. Çünkü futboldan gelen tek isim o. Diğerleri hep iş adamı.
Evet.
Değil mi Yücel'im? Biz hep neyi savunuyoruz?
Kesinlikle.
Futbol Federasyonu'nda da futbolcuların varlığının çok olmasını istiyoruz. O yüzden
Futboldan gelenlerin yönetmesini futbolu istiyoruz.
evet, futboldan gelenler olsun istiyoruz ama nerede? Nasıl? Türkiye'de mümkün mü acaba? Nasıl olur? Aha gülerim. Aha, ağlarım vallahi. Söyleme böyle şeyler. Türkiye'de bu olabilir mi Yücel'im? Neymiş? Yabancı dilimiz yok. Lan kardeşim, Türkiye'ye gelen hocaların hangince Türkçe var? He?
Beşiktaş'ta neydi onun ismi?
Ya hiçbirinde yok.
Beşiktaş'ta bir hoca geldi. 10 sene hocalığı yaptı. Neydi onun ismi? Kısa boylu. Unuttum ismini şimdi.
Söyleyen
10 yıl kaldı. 10 yıl kaldı. Bir tane Türkçe kelime mi öğrendi?
öğrenmedi. Gordon Milne.
Gordon Milne. Allah'ını seversen. 10 yıl kaldı ya Türkiye'de. 10 yıl. Neyinin Türkçesini öğrendi? Futbolda İngilizce, Türkçe bilmene gerek yok. Çık sahada oyununu oyna. Mücadeleni yap. Maçı arzu et. İste. Kazanma hırsını ortaya koy. Pozisyon bul. Pozisyon yarat. Gol at. Kazan. Canımı ye ya. Bunların hiçbirini görmeyecek miyiz biz ya? Biz üzülecek miyiz hep ya?
Tanju Hocam başka bir şey daha. Bunu buradan söyleyelim. Dil bilmek bir kültürdür. Bu işin alanından gelmek önemlidir. Tabii ki bilirse ekstradır, katılırız ama Türkiye'de eğer şu C grubunda mücadele eden Türk milli takımını bizim Türkiye'deki futbol adamları zaten yönetemiyorsa Türk futbolu bitmiş. Zaten bizim en çok kızdığımız ne? Faroe Adaları'nı tarih yazdırdık. Tarih yazdıranlar kim? Gurbetçi oyuncular. Şimdi burada büyük bir sıkıntı yok mu? Bu sıkıntının mimarları işinize geldiği zaman Şenol Güneş'i yolluyorsunuz. Çözüm oluyor. Stefan Kuntz giderse nasıl olurmuş? Bunun için uzun süreye ihtiyaç varmış.
Yücel.
Böyle bir şey yok dünyada.
Yücel. Yok öyle bir şey. Başarısızsa yollayacaksın kardeşim. Sen Şenol Güneş'i yolluyorsun ama dönüyorsun Stefan Kuntz'u yollamamak için televizyon karşısına çıkıyorsun. Elini tak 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 vuruyorsun.
Masaya vurup ayar veriyorsun.
Niye vuruyorsun? Niye ayar, kime ayar veriyorsun kardeşim? İğreti oluyorsun, iğreti. Hamitciğim hiç gerek yok ya. Ya gelsem Allah'ını seversen Türk milli takımın başına ya. Vallahi yakışır, billahi yakışır ya.
Ama Tanju Hocam gelmez. Niye gelsin?
Stefan Kuntz kim ya?
6 hafta sonra kötü gidince ilk önce Hamit gidecek. Tanju Hocam ilk önce Hamit gidecek. Ama yukarıdan yönet. Türkiye'de her şey böyle yönetilmiyor mu? Yukarıdan veriyorlar. Takımı veriyorlar. Her şeyi veriyorlar. Hamit de aynı şekilde mutlak suretle bunu yapıyor ki Stefan Kuntz bu kadar pasif. Ya Tanju Hocam zaten bütün eleştiriler şu. Stefan Kuntz'u Almanya'da bir takım niye almadı da Ümit Milli takımından normalde bu adamın Bundesliga'da bir takıma gitmesi lazım. A milli takım verilmesi lazım Almanya'nın. Vermiyorlar. Bize gelip A milli takımı veriyoruz Tanju Hocam. Ve çıkarttığı kadrolar
Ve kim bilir ne büyük paralar veriyoruz. Ne büyük paralar veriyoruz kim bilir.
çok büyük. Tanju Hocam da
Ve inanıyorum ki yaptığı sözleşmede kovulduğu zaman alacağı para o kadar yüksektir ki belki de o yüzden yollayamıyorlar Yücel. Biliyor musun?
ya o da değil Tanju Hocam ama yani zaten milli takımda para çok söz konusu değil.
Belki de o yüzden yollayamıyorlar.
Ama ben şöyle bakıyorum. Yani Stefan Kuntz'u
Yo, teknik direktör için söz konusu.
Ya hayır, şu anlamda söylüyorum. Stefan Kuntz için müthiş bir olay. O da hayır demez. Bize de verseler böyle bir şeyi biz de kabul ederiz. Kim kabul etmez bu böyle bir olayı? Ama şu çok değerli bir olay. Yani bir Alman disipliniyle durmuyor. Oynattığı oyunda seçtiği oyuncular, kadro yapılanması tamamen yanlış. Ya Ferdi'yi gidip solda sağda oynayan Ferdi'yi orta saha oynatması, Tolga Ciğerci'yi stoper oynatması. Ya Hamit buna hiçbir şey demiyor mu? Ya bura oyun alanı mı? Bura Luna Park mı? Tanju Hocam.
Yani müdahale takımı kurarken eden Hamit niye maç kötü giderken bir şeyler söylemiyor veya bildiklerini Stefan'la paylaşıp ya bu takımın daha iyi oynamasını, kazanması için neler gerektiğini en az bizim kadar bilen bir Hamit var orada ya. Stefan Kuntz var ama ben Stefan Kuntz'a artık inanmıyorum Yücel. Ve teknik direktörümüz olarak kabul etmiyorum. Kim bunun arkasında durursa ben onu vatan haini ilan ediyorum. Bu kadar açık söylüyorum. Kim onun arkasında duruyorsa vatan hainidir kardeşim. Senin yenildiğin takımlara bak ya. Yazıklar olsun ya. Komik ya, komedi ya. Ya futbolun neresindeler ya?
Biz ne dememiz gerekiyordu bu takım? Biz bu takımlara yenildiğimizde ya da berabere kaldığımızda iki maçta 5 gol yiyip bir puan alan bir milli takım. Tamam, B grubunu garantilemişsin. Alsana kardeşim gençleri. Daha genç o kadar oyuncu var. Ya zaten bizim statümüzde 3 tane Türk oynuyor. Oynayanlar da vasatın üzerinde değil Tanju Hocam. Açıkçası söyleyeyim. Türk futbolu her geçen gün geriye gidiyor. Katılır mısınız bilmiyorum.
Fazlasıyla katılırım. İleri gittiğini hiç görmedim ki. <laughs> Son 15 yıldır, 20 yıldır zaten Fatih Terim'in zamanında 15-16 tane yabancıyı getiren kimdi abicim? Ha, kimdi? Fatih Terim ve ekibiydi. Ama şimdi oldu 18-20 belki de. Bir şeyler oluyor. Hala yükseltmek için neler yapıyorlar? Yani fazla yabancı oyuncu getirmek için bıraksalar var ya, 25 oyuncunun 25'i de yabancı olacak. O durumdalar yöneticiler.
Niye?
O yabancıları almak için yarışa giriyorlar.
Sebebi ne Tanju Hocam? Bu sebebi sorayım sana Tanju Hocam. Bu sebebi ne? Hafif biraz şey olabilir mi? Böyle nasıl söyleyeyim size?
Maddi konular. Tabii tabii.
Maddi he.
Yani orada paralar daha iyi dönüyor. Her tarafa dönebiliyor bu paralar.
Yabancı değil mi? Yabancı oyuncuyla ilgili.
Sağa sola tabii sağa sola dönebiliyor. Çok ufalabiliyor, çok büyüyebiliyor. Her boyuta giriyor o zaman paralar.
Hem euro ve dolar bazında değil mi Tanju Hocam?
Sistem tabii euro ve dolar bazında sistem hemen anında kendine geliyor.
Euro ve dolar bazında.
500 liralık oyuncuyu 1 milyona çıkıyor. 1,5 milyon alacak oyuncuya diyorlar ki sen 2 milyon aldım kabul et. Ya bu her türlü pislik var. Futbolda her türlü pislik var. Bu pislik temizlenmedikçe bu böyle devam edecek. Bu böyle devam edecek. Çünkü böyle gelmiş, böyle gider. Biz çok dürüst olduğumuz için, hiç eyvallahımız olmadığı için biz hala yerimizdeyiz. Saygıyla anıyoruz, anılıyoruz. Gittiğimiz her yerde sevgiyi de görüyoruz, kucaklamayı da görüyoruz.
Saygıyı da görüyoruz. Bundan güzel bir şey var mı ya? 27 sene geçmiş. Ben gördüğüm sevgi üst boyutta. Saygı öyle. Allah bin kere razı olsun. Buradan diyorum ki bizi izlemeye devam edin. Tanju Çolak TV özgür bir TV. Her şeyi konuşabiliriz. Aklınıza ne geliyorsa.
Evet sevgili İsmet, puan durumunu bir alalım bu arada.
Farkımızı görün. Bizi izlemeye devam edin. Bize üye olun. Tanju Çolak TV'ye üye olun lütfen. Rica ediyorum.
Tanju Hocam bir bak.